Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bilgi ve birikimlerimi tekrar tekrar aktarmaya devam edeceğim. Bugün 3. videomuzu çekiyoruz arkadaşlar. Bu 3. videomuzda hesap makinesi nasıl kullanılır? Hesap makinesi kullanırken nelere dikkat etmek lazım? Bunlarla ilgili sizlere çeşitli bilgiler aktaracağım arkadaşlar. Şimdi burada bazı işlemlerimiz var bizim. Bu işlemlere bakacağız. Bu işlemlerin sonuçlarına bakacağız arkadaşlar. Hesap makinemizi açıyoruz. 5 burada arkadaşlar. İlk işlemimiz 5 çarpı 5. 5 çarpı çarpı 5 eşittir. Ne diyorsunuz arkadaşlar bu işe? 25 çıkması lazım. 2500 çıktı. Burada bir karışıklık var arkadaşlar. <laughs> Çünkü orada bir film oldu arkadaşlar. Fark edenler yoruma yazabilir. 5 çarpı 5 yapıyoruz. 2500 çıkıyor. Bunu fark edenler lütfen neden olduğunu aşağıya yorumlara yazsın. Şimdi ikinci işleme geçiyoruz arkadaşlar. İlk işlemden umduğumuzu bulamadık. Şuraya 5 çarpı 5. Şuraya bir 2500 yazalım arkadaşlar. Sonuç böyle çıktı. Şimdi ikinci işleme bakıyoruz. 10 bölü bölü arkadaşlar, bakın bölü bölü 2 eşittir 5 0 0 arkadaşlar. 5 0 0. Şimdi bu nasıl olacak ben bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi üçüncü işleme geçiyoruz. 10 eksi 5, bu da 0.05 arkadaşlar. Son işleme geçiyoruz. 5 artı 5. 5 artı 5. Bu da 0.1 çıktı arkadaşlar. Hesap makinesi böyle kullanılır arkadaşlar. Diğer videolarımı izlemek istiyorsanız kanalıma abone olun. Yorumlara yorum yazın arkadaşlar. Bu işler böyle oluyor buralarda, anladınız mı? Teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. 5 artı 5 0.1. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.